Biz o şekilde yetiştik. Onların da böyle bir hakaretler, böyle bir yanlış hareketlerin olduğunu görmemesi gerekiyordu. İnşallah bunun da cezası çekilirse onlara da inşallah bu anlamda da miras bırakmış oluruz. Biz her zaman şehit ve gazilerimizin emrindeyiz. Onlar için bu görevleri yürütüyoruz. Rabbim onları başımızdan eksik etmesin. Hem dünyada hem ahirette şefaatlerini bekliyoruz inşallah. Ben belki siz başkanım ve şehit aileden söz almak isteyenler olursa bu tepkimizi ifade edelim. İnşallah bunlar tekrarlanmasın. Gelecek nesilleri böyle bir hakaret, böyle iftiralara karşı karşıya bırakmasın inşallah.
Değerli başkanım, öncelikle heyetinizle beraber bizleri yalnız bırakmadığınız ve camiamıza sahip çıktığınız için şahsınızda tüm yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum. Evet, bayrak için, vatan için, namus için, mukaddesat için canlarını vermiş olan aziz şehitlerimizin yakınlarına, ailelerine sahip çıkmak hem devletimizin hem de fertler olarak bizlerin asli, asli görevidir. Yakın bir zamanda yaşamış olduğumuz bu üzücü olayı biz de şehit aileleri ve gaziler olarak kınıyoruz. Ve en üst perdeden bizler de genel başkanımız ve genel merkezimizin öncülüğünde tüm illerde, teşkilatlarımızda bizler de tepkilerimizi gösterdik. Ve Ankara'da sizin söylediğiniz gibi bizim genel merkezimizde adli olarak da bir müracaatta bulunacak. Gazi şehidin şahididir. Biz gaziler olarak da şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmaya çalışıyoruz. Kaldı ki kadın anadır, kadın ev toparlayandır, doğurandır. Böyle bir küfürü hiçbir şekilde biz kabul etmiyoruz. Hele hele bu küfür edilen bir şehidin yakını ve onun kız kardeşi ise asla etmiyoruz. Hem kendi içlerindeki yetkili organlarının hem de adaletimize biz güveniyoruz. Yüce Türk adaletinin gerektiği şekilde cezayı vereceğine biz inanıyoruz. Ve tekrar teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadınız, böyle bir günde geldiniz. Hepinize Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Şehit bizim şehidimiz değil, evlat bizim şehidimiz. Şehit Türkiye'nin şehidi. Biz bunu biliyoruz.
Düne kadar senin evladındı. O günden sonra tüm milletin evladı oluyor.
Aynen öyle. Ben sadece anayım ama şehit olarak bence o şehit Türkiye'nin şehidi.
Evet.
Eğer sizler de bunu bilir ve bilincine varırsanız hepimiz ayrı ayrı gurur duyarız.
O söz hakkında ne diyorsunuz Lütfü Türkkan?
Çok ayrıntılı ben konuşmak istemiyorum. Bana düşmez herhalde onu yorum yapmak.